Aydın'ın Efeler ilçesi Kuyulu Mahallesi'nde keşkekçilik yapan ve Keşkekçi Hülya olarak tanınan Hülya Yardımcı ile eşi İsmail Yardımcı iki bin on dört yılında başlattıkları iftar geleneğini bu yılda sürdürdü. Yardımcı ailesinin düzenlediği ve büyük ilgi gören iftar programının bu yıl on ikincisi gerçekleştirildi. Kuyulu Örsdemir Balkan Ortaokulu bahçesi ve spor salonunda gerçekleşen iftar programına Kuyulu ve Şevketiye mahalle sakinlerinin yanı sıra çevre ilçelerden de birçok vatandaş katıldı. Yaklaşık beş bin kişinin ağırlandığı iftar yemeğinde Aydın'ın yöresel düğün yemekleri, keşkek ve aşure ikram edildi. Hülya ve İsmail Yardımcı iftara katılan misafirleri kapıda tek tek karşılayarak büyük bir misafirperverlik örneği sergiledi. Programda Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar okunarak manevi bir atmosfer oluşturuldu. Her yıl büyük bir özenle hazırladıkları iftar sofralarını geleneksel hale getirdiklerini belirten Hülya Yardımcı, yoğun katılımdan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Çok şükür Allah bu sene de nasip etti. Ramazan'ın ilk pazarı ikinci gün oldu. Stresliydi ama çok güzeldi. Eşim, dostum, inanın bu sene çok mu kalabalık, daha ne geldi misafirim bilmiyorum ama çok şereflendim. Onlarla beraber bu yeme bir topan ekmeği paylaşmak bizim için bir şeref. İnşallah dualarımızın içine girer. Bilmiyorum açıkçası ama dört binden aşağı değil yine. Ben beş bin kişilik yapıyor, yaptım bu sene. Ama ne olur, hani ne gelmiştir, misafirimiz nedir bilmiyoruz artık. Hayırlısı neyse o olur. Allah razı olsun hepsinden.
İsmail Yardımcı ise şöyle konuştu.
Bugün de kazasız belasız, insanlara memnun bırakarak yaptığımız hayrımız Allah kabul etsin. Gelenden gelmeyenden herkesten razı olsun. Güzel bir şey, güzel bir duygular. Allah seneye nasip etsin.